Kaçı?
Bugün ayın on dokuz mu?
on dokuz.
on dokuz. Ya şey alınacak alalım ya. on dokuz Temmuz iki bin yirmi.
Evet, Mehmet iki bin yirmi.
Evet. İlk vuruşumuzu aldık bakalım.
Mehmet arkadaşım bir vuruş aldı. İlk vuruşunu aldı.
Neymiş? Üst şamandıralı ekmek.
Üç şamandıralı ekmek. Evet.
Evet. Muhtemelen hedef balığımız ilk önce yalıncak, sonra kefal, sonra melanur hangisi gelirse artık.
Hadi bakalım. Daha çok var ya sayacak olursak, değil mi Mehmet'im? Ama biz yine bundan yetinelim bugünlük.
Üç hedef, üç. Anam.
Aman kaçmasın. Hacı şu kepçeyi al da gel ya. Hiç e, yardım ederler.
Kepçe, kepçelik mi balık bakalım mı?
Kepçelik balık mı? He. Kepçeliktir ya büyük ihtimalle yine.
Hmm.
Evet. Büyük ihtimalle <clears throat>
Bakalım abi dur. Muhtemelen gerekmeyecek ya.
ufak mı?
Bak değil mi? Kaldırırız yani. İyiymiş ya.
İyi iyi. Sen aa birader bak hemen şeyin üstünde. Hemen şeyin üstünde araya sıkıştırdık.
Şu şekilde yapacağım ki.
Evet. İyi güzel balığımız var. Arasında şöyle sana doğru çek, aşağıya doğru. Getir ben açayım ha. Sapını uzatabilirsin. Evet arkadaşlar, bir melanur aldık.
Yanında yanında.
Şey yalıncak pardon. Evet. Hadi hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Evet arkadaşlar. Mehmet'imizin ilk balığı aldı.
Eyvallah. Maşallah maşallah maşallah. Küçük değil gördün mü?
İyi güzel.
Yok. Yalıncak. Yalıncak. Tamam kapat. Eyvallah. Kepçe al gel.